Onu söyleyecektim.
Klinik Ego'daki bütün insanlar gerçekten kısa boylu mu? Değil.
Yok.
Uzun boylular.
Herkes uzun boylu.
Bizim Ego'da niye herkes uzun abi?
Bilmiyorum işte. Ben de onu sordum ki Emine Hanım dedim. İşe alırken dedim 180 boyunun altında gelmeyin diye yazdınız mı bir yere yani?
<laughs>
Elemanı öyle bulmuyor musunuz?
Evet, öyle yapıyoruz.
İlan vermiyor musunuz?
Tabii veriyoruz. İlan verirken diyoruz ki 1.80 üstü iş başvurusunda bulunabilir diye.
İşte.
Hastaları da öyle falan.
Bir de Hasan Can Kaya ile alakalı bir şey söylediniz siz.
Öyle zaten.
Ne diyordu Hasan Can?
Hasancan'daki kızlar var ya, oradaki konuşanlar.
Evet.
Diyor ki benim boyum çok uzun, ben kendime sevgili bulamıyorum kendime göre.
Böyle
Ben de bundan sonra diyeceğim ki gidersem <laughs> Ego'da bekarlar çok.
bizim Ego'da bekarlar var gelsinler.
<laughs> Boy uzunlar, oraya gidin.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün kimle beraberiz? Bugün Gülcan Hanım'la beraberiz. Gülcan Hanım arkadaşlar, biz yanlış hatırlamıyorsam böyle 3-4 hafta önce bitirdik sanki. Ya da 2 hafta mı oldu?
Ay yok, 3 hafta oldu.
3 hafta olmuştur. Bugün yolu geçmişti böyle Nişantaşı'ndan, dedi ki Gülcan Hanım hadi buyurun gelin beraber bir video çekelim sizle beraber. Sağ olsun o da bizi kırmadı, hemen geldi bir video çekelim. Gülcan Hanım, sizin hikayenizi ben aslında biliyorum, hem de bana çok komik geliyor, gülüyorum da, ama siz anlatın, sonra üstüne eğer eksik bir şey anlatırsanız ben de ilave edeceğim, söyleyeyim size.
Ama iyi ki <laughs> unutmuyorsunuz yani.
Unutmam.
<laughs> Her gelen insanın unutulmaması çok güzel bir şey aslında. O kadar insan çok geliyor buraya, görüyoruz.
Bence de öyle.
Ama yine de beni unutmamışlar. <laughs>
Şimdi şöyle, ben çok minik söz edeyim. Biz Nilüfer Hanım'a, yani aslında Gülcan Hanım'ın kuzenine bundan bence 4-5 ay belki daha fazla olmuştur.
Yok, 6 ay oldu, yaz ayındaydı.
6 ay olmuş mudur? 6 ay önce falan diş yaptık. Tabii kendi aralarında o gün geldiklerinde işte biz Nilüfer Hanım'ın estetiğini yapıyorken de Gülcan Hanım müdahale ediyor.
Evet.
Biz aslında Nilüfer Hanım'ın ön iki dişini biraz daha uzun yapmıştık ve benim çok hoşuma gitmişti. Sonra getirdiler. Kuzeni sağ olsun ön iki dişini biraz daha kısalttı. Diğer diş boylarına biraz yakınlaştırdı. Sonra biz hatta Nilüfer Hanım'la video çektik. Aşağılarda bir yerlerde var.
Evet.
Oradayken biz Gülcan Hanım'a da laf salladık. Kuzenim bırakmadı dişlerini falan, benim istediğim gibi olmadı diye. Ama tabii ki o çok beğendi günün sonunda. O beğendi ki bugün işte Gülcan Hanım'a da başlamış, bitirmiş. Hatta üzerinden 3 hafta geçmiş bir pozisyondayız. Bu süreç sizin adınıza nasıl geçti? Sizce zor muydu? Zorlandınız mı?
Yok, zorlanmadım açıkçası. Çok istediğim için insan bir şey isterse zorluk olsa bile anlamaz yani. Bir de sonuç güzel olunca kimse hiçbir şey kaybetmek istemez. Yani ben çok mutluyum. Geldim.
Dişi seven dikenine katlanır mıydı?
Evet.
O güldü ama biz diş yaptık.
Öyle.
Olsun, olur olur.
Evet.
Bence güzel de olur.
<laughs> Olur, bence de olur.
Ya şöyle, şimdi bazen gerçekten bu süreç herkes için böyle matematik gibi değil. 2 kere 2 4 olmuyor. Bazen gerçekten çok ağrılı, çok sızılı oluyor. Ama bazen de hiçbir şey hissetmiyor hasta.
Yani.
Bir başlıyoruz, 4-5 gün içinde her şey bitmiş oluyor. Sizde çok minik minik sızlamalar vardı ama onlar da artık neredeyse geçti diye biliyorum aslında.
Evet. Şu an geçti. Şu an her şeyi yiyorum yani.
O süper, çok güzel.
Güzel.
Çok şanslısınız bu arada. Ben aslında yine biliyorum ama size sormak isterim. Herkesin diş yaptırırken bir hikayesi var. Sizin hikayeniz neydi? Siz niye diş yaptırmak istediniz?
Benim hikayem güzel olmak, güzel gülmek.
Güzel görmek biz.
Güzel görmek kendimi. <laughs>
Muhteşemsiniz. Siz aslında biraz renkten şikayetçiydiniz. Biz de onun için dedik ki size ne yapalım?
Evet.
Siz dediniz ki Ivoklar skalasının BL1 olan, yani en beyaz olan dişi bana yapın.
Biz de onu yaptık. Yani şöyle BL1 biraz benim için böyle handikaplı ve riskli bir renk aslında. Çok beyaz olduğu için.
Ama şu an yakışmıyor mu?
Tam onu söyleyecektim. Gerçekten kötü asla olmadı. Çok da güzel oldu ve size çok yakıştı. Bir BL1'i taşımak hani gerçekten kolay değildir, onu söyleyeyim size. Çünkü renk yemiyor.
Yani.
Yani kalıp gibi duruyor diyeyim size. Burada evet yapıldığı belli mi?
Estetik.
Belli. Beyaz mı? Evet beyaz. Ama güzel görünüyor mu? Evet güzel görünüyor. Bunu yakalayabilmek aslında önemli olan bence.
Evet.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman ben bir soru soracağım, sonra bitireceğim. Klinik Ego ailesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tamam.
Yani bizim arkadaşlar nasıl? Siz dışarıdan böyle bir adım içeri attığınızda ne hissediyorsunuz burada?
Dışarıdan bir aileye girmiş gibi, kendi ailem gibi. Çok herkes güler yüzlü karşılıyor. Yani hiç rahatlıkla gelip de buradan çıkmak bile, ayrılmak bile çok zor olan bir aile gibi.
Muhteşemsiniz. O zaman siz hep böyle Nişantaşı'na geldiğinizde bize uğrayın.
<laughs> Vallahi uğrayacağım ben.
Bizim ekip zaten biliyorsunuz kalabalık. Her birine bir selam verip bir kahve içeyim deseniz. Bir yılda işte 35 defa gelseniz, ayda bir defa olsa o tamam süper.
Evet.
Siz haftada bir bize uğrayın bence.
Yok. Ben sürekli gelirim size.
Harikasınız.
Sürekli müşteri getiririm.
Harikasınız. Gülcan Hanım, biz hep şunu söylüyoruz. Klinik Ego ailesi gerçekten kocaman bir aile. Bizim hastalarımız da bizim ailemizin birer ferdi. Siz Klinik Ego ailesine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ego Klinik. Çok güzel.